Arkadaşlar bugün sizinle beraber uzun uzun süre aradan sonra yeniden eFootball çekiyoruz. eFootball iki bin yirmi dört yakında geliyormuş. Oyun bana ödüller verdi. Bunu vermiş. Açıyorum. Hiçbir şey çıkmayacak, ondan eminim. Gözümü kapattım. Bu ne ya? Koke diye adam mı olur ya? Evet. Maça başladık. Dakikalar on, gel kafama kon. Şimdi ben buradan şut çeksem. Ya çok kötü gitti. Ya niye hareket etmiyor ha? Hayır. Tamam. Ronaldo, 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 Ronaldo. Şöyle bir çalım. Ronaldo fake ne yaptı? Taraftara top hediye etti Ronaldo. Cristiano. Ya yeter artık. Bunun ismi Ronaldo ama ya. Bir tane daha deneyeceğim. Ona verecek aynen. Ya. Hop. Kaydım. Hayır, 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 hayır. Ramos. Aferin sana Ramos. Dünyanın en iyi stoperi bu adam. Ama oyunda niye seksen dokuzluk? Ya böyle bir tane vuruş mu var? Başladı.
Var ya FIFA'ya alışmışım ha. Top bende mi aynen. Nerede Cristiano Ronaldo? Ronaldo, Ronaldo çıkardı. Hemen Cristiano. Cristiano. Şurada Messi. Ya yeter. Ne şanssızlık var bu üstümüzde. eFootball iki bin yirmi üç gelince onu da oynayacağım büyük ihtimalle. Al onu. Al. Ya. Hayır. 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 Hayır, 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 hayır. Asla Ramos. Ramos nereye attın Ramos? Hayır. Bitmek üzere maç. Fenerbahçe sıfır. Lazio sıfır. Böyle bir tane ilk yarı mı var? Tamam. Tamam. Messi. Messi, Messi, Messi. Bu adam neyin nesi diyor? Ronaldo'ya verdi. Ronaldo kaçırdı. Luis Alberto tanıdığım bir oyuncu. Çok sevdiğim bir oyuncu. Çok sevdiğim demeyeyim de tanıdığım bir oyuncu. Luis Alberto. Hemen. Tamam. Tamam, tamam, tamam. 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 Ya alsana onu. Neymar, Neymar. Ya. Hayır yani be. Bu kadar da kötü olunmaz. Tamam. Ne oldu? Bir şey yapmışım. Luis Alberto kullandı. Orta saha bir oyuncu. Onu da biliyorum. Defansif orta saha oynuyor herhalde. Çünkü defansa da çok gidiyor. Ya hayır. Ya var ya. FIFA'ya alışmışım, gol atamıyorum ha. FIFA'da her türlü gol zaten. Ne atarsan giriyor ki kaleye. Ama bu... Yok daha neler ya. Tık golü denedim. Dakikalar altmış. Rakip takım yan bakmış.
Yeter. Yeter artık. Bir golümüzü atacağız. Bu maçı alacağız. Ya da bir gol yiyeceğiz. Herhalde yiyeceğiz. Hayır. Tamam Ramos. Neymar. Messi. Neymar. Tamam. Ramos. Tamam. Yine Messi. Ramos hemen stopere. Hayır. Hayır. Tamam. Hocam ben mi bir şey yaptım? Geç ya. Dakikalar kaç göremiyoruz. Ne değişiklik yaptım be birader. Dakikalar seksen. Bu iş burada bitmiş diyoruz. Golümüzü atıp gidiyoruz. Messi. Hayır. Ya orada niye gol atmadım ki? Şut çekmedim. Ya. Hocam yeter ya. Bizi faullere boğuyorsunuz. Neymar. Şimdi Ronaldo'yu gördü. Al onu Neymar. Dakikalar doksan. Ya evde yoksan diyoruz. Ya çok kötü bir takıma bu skor mu gelir? Oo. İlk maçım sıfır sıfırdı. O yüzden bu maçı kazanmam lazım. Hem de büyük bir farkla. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Hayır. Ya bu Cristiano Ronaldo ama ya. Bir de buna Cristiano Ronaldo diyorlar ya. Şşt, Ronaldo geleceğim mi gol attırayım. Tamam Ronaldo. Ronaldo. Geç. Kısa gel. Al sen şunu.
İçeride Neymar. Messi. Neymar. Gördü Ronaldo'yu. Göremedi Ronaldo'yu. Tamam. Ronaldo. Cristiano. Gol. Dakikalar on. Gel kafama kon diyor Ronaldo. Evet. Niye hareket etmiyor? Hı. Spiker moduna geçeceğim o zaman. Neymar verdi topu Messi, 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 Ankara Messi, Messi, Ankara Messi, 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 Messi. Evet, spiker olacağım. Yuji. Neymar. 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 Neymar ne yapıyorsun Neymar? Yuji. Yuji. Messi, Messi, Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Asu, Asu, Asu bara. Messi, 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 Ankara Messi, Ankara Messi, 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 gol, gol. Messi, Messi, Messi. Dakikalar yirmi. Bütün oyuncumu şimdi bu takımdan çıkaracağım. Niye hareket etmiyor? Tamam, hadi. Hayır. Yeah. Kalede Neuer, Manuel Neuer. Manuel araba gibi Neuer. Luigi. Luigi etkili pası. Neymar. Neymar. Neymar'dan gitti. Messi, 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 Messi. Ankara Messi, Ankara Messi. Asu, Asu, Asu Varagadu. Başka şarkı gelmiyor aklıma ya. Luigi. Ben mi bir şey yaptım? Offside. Onun o. Hayır, çekil ya oradan. Luigi, Messi, Messi, Messi. Tamam, şimdi Ronaldo. Ronaldo gördü, boş buldu kaleyi. Boş bulmadı. Ne? O ne biçim şut ya? Dakikalar kırk. Evet. Dakikalar kırk şu an. Hayır Yuji niye bu kadar kastı ya? Herhalde oyun dedi ki ben senin gollerine katlanamıyorum. Ronaldo, Ronaldo. Bu ne ya? Tamam, aldın Ronaldo sen onu. Alırsınız.
Oho, o ne pas pas bir pa konuşamadım. <laughs> Gel aç ortayı. Hayır. Ne oldu? İlk yarı bitti. İkinci yarı hızla başlıyor. Messi'nin vur vuruşuyla başladı. Elber Messi. Messi'den o adam kim ya? Hayır, hayır. Yuji, Yuji alırsın o. Ramos'u devreye sok. Hocam. Offside hocam. Doğru karar. Üstten aşırtma bir pas. Luigi. Neymar, Neymar. Messi, Messi, Messi. Alta pas verdi Ronaldo. Ronaldo'yu gördü çünkü. Ronaldo ben golü atarım. Atamam dedi. Defanslar benim işimi bitiriyor dedi. Dakikalar elli altı. Hayır. Al şunu. Dakikalar altmış, bizim takım gol atmış. Rakip takım da yan bakmış. Ama atamıyoruz. Niye atamıyoruz? Tamam. Dakikalar hala altmış, atabilir. Atamayız. Ronaldo da kayabilir. Kayamaz. Bari sen kayabilirsin. Sen de kayamazsın. Bari sen kay. Tamam. Kaymadın ama topu aldın. Hala dakikalar altmış altı, yetmiş olmadı. Hala atabiliriz. Neymar, Neymar, Neymar. Hocam. Hocam. Dakikalar yetmiş oldu. Artık atamayız. Belki artık atarız. Hala atarız. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Hayır, hayır, hayır. Hayır, tamam, tamam, tamam. Yuji, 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 Yuji. Messi, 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 Messi. Ronaldo, Ronaldo orada bomboş top sürüyor. Ya hocam. Onlara yüz tane faul vermediniz. Bize yüz tane offside verdiniz. Bari şunu da verseydiniz var ya, en güzel hoca siz olacaktınız. Niye bu kadar kastı onu da ben bilmiyorum. Onu da bilmiyorum. Herhalde gol attı demek. Ye, ye. Boş kaleye atamadı. Bildiğim boş kale, izleyin.
Boş bir köşeye atamadı. Onu bile tutturamadılar. Dakikalar seksen. Çok kötü. O pas ne ya? Aa, güzel vermişim aslında pası. Tamam. Messi. Messi. Ya ne yapıyorsun Messi be? Messi alsaydım bari. Yuji, Yuji. Ramos, Ra Offside. Evet, başladık. Yuji, Cristiano Ronaldo, Neymar. Messi. Messi bir daha istedi. Ronaldo'ya verdi. Ronaldo'dan orta istedi. Ronaldo, Ronaldo. Ya, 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 ya. Dakikalar doksan. Hayır, ne diyor? Dakikalar doksan ya evde yoksan. Tamam. İkinci maçı iki sıfır alıyoruz. İstatistiklerimize bakmayalım. Neye bakalım? Maçın adı mı var mı? Yok ya. Önemli anlara bir bakabiliriz. Burada ilk golümüzü atıyoruz. Dakikalar on iki. Asist, Messi asist yapmış. Tamam. Sonra bir tane daha gol atıyoruz. Bu sefer de Cristiano Ronaldo yapmış. Bu ne ya? Messi Ronaldo'nun golü için yapmış. Ronaldo da Messi'nin golü için yapmış. Ronaldo şut çekmiş. Hatırlıyorum bunu. elli dördüncü dakika ikinci yarı. Sonra onların bir tane şutu var ama ne şut. <laughs> Onların bir tane daha şutu vardı. Heh, bak. Şuna var ya, en çok güldüğüm şut buydu. Kim çekmiş asıl onu merak ettim. Biz de bir tane U G ile doksan artı birde çektik. Bomboş doksana çaktı, çakacaktım ben. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, <clears throat> abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.